Halil Bey, malum e, yılbaşından itibaren koronavirüs tüm dünyayı etkisine almaya başladı. E, bazı dışarıdan gelen ithal ilaçlar ülkemize girişi tamamen neredeyse durma safhasına gelmişti ve ilaç sıkıntısı doğuyordu. Şu anda ilaç sıkıntımız var mı?
Ee, bazı ilaçlarda ilaç sıkıntılarımız var. Ee, bunu göz ardı edemeyiz. Ama e, yirmi altı bin noktadan, e, Kırşehir'de elli beş noktadan, elli dört noktadan merkezde e, ve ilçelerimizdeki ilçelerimizle beraber seksen noktadan, yetmiş dokuz noktadan biz yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Pandemide, pandemide tedarik açısından e, eczacılarımız çok büyük bir e, özveride bulundu. Çok büyük bir özveride bulundu ve e, bu tedariği yapabildi. Gerektiğinde kendi üretti dezenfektanları. Gerektiğinde e, yurt dışından getirtti, gerektiğinde birleşti yaptı ama bir şekilde e, Türkiye'ye ve Kırşehir'e, e, Kırşehir özelinde ve Kırş, Türkiye'ye e, yapabileceğinin bilgisiyle, becerisiyle, donanımıyla yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalıştı. Bu konuda e, eczacılarımızı tebrik etmemiz gerekiyor. Onların haklarını vermemiz gerekiyor. Helal olsun diyelim. Ee, ama bugünler için zaten yetiştik. Bugünler için e, bu üniversiteleri bitirdik. Ee, bazı ilaçlarda sıkıntılar oluyor ama biz kendi aramızda bunu çözmeye çalışıyoruz. Ee, zaman zaman o ilaçların e, muadil, zaman zaman o ilaçların benzerlerini doktorlarla irtibata geçip onlarla yol yürümeye çalışıyoruz.
Ben sadece arkadaşın numarasını veririm, onu
Ama bir şekilde bu yolu yürümeye çalışıyoruz. Ee, benim tahminim Mayıs ayında falan daha da e, iyi olacak diye düşünüyorum.
Bu numarası dursun, cebinde bu numarayı sorabilirsin.
E, ama özelinde e, acımız var.
beş yüz elli dört iki yüz elli dört
Şöyle bir acımız var. Diyoruz ki bu ithal ilaçları biz niye üretemiyoruz?
yetmiş üç elli üç İsim Halil.
Neden Ar GE'miz yok? Neden e, yeni bir molekül üretemiyoruz?
Sibel abi.
Neden bunları yapamıyoruz? Acımız bu. E, bu pandemi de gösterdi ki bilim e, ve bilgiye e, çok önemli.
Numarayı veriyor musun?
E, pandemiden sonra veya pandemi içerisinde Türkiye Eczacıları Birliği de, e, meslek odaları da, yani eczacı odalarımızda bilim ve bilgiye e, daha önem vereceğini buradan söylemek istiyoruz.